Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu oyunu deneyeceğiz. Denemek için anneannemin telefonunu aldım.
Arkadaşlar bu ikinci bölüm.
Bu da ikinci bölümü.
İk, ikinci bölüm oynuyoruz. Bakalım Ömer Faruk bugün neler yapacak.
Lemoncuya gideceğim. Lemon istiyorum. Sen bana küfür mü ettin? Bak lemoncu, sen bana küfür ettiysen seni döverim. Hatta dövdüm. Dur geleyim de döveyim seni. Uh, uh, uh. Uh, uh. <laughs> Kaçtı. <laughs>
Parasını al.
Nasıl öldü ama? Düştü. Şuna basacağız.
Geri gel. Geri düğmesine bas. Tamam, bas gaza.
Dur, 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 dur. Adamın üstüne çarpacağız yani. Herkes...
Bir kara gözlüye vay aman garı. Arkadaşlar bu videoya e, bu videonun üçüncüsü için bir like atmanız çok güzel olur.
Evet. Ben fren kaydırıyorum. Araba sallanıyor.
Arkadaşlar devamı için de yüz bin like atmanız yeterlidir.
On kere dönülen videolar çekeceğim dayımla.
Hadi dayıcım şu köprüyü geç. Köprünün ilerisinde neler var bakalım.
Köprünün ilerisinde gezi var. Ki arabaya çarptık. Sadece bir şey.
Dayıcım yanlış yöndesin. Yanlış taraftasın. Hı.
Burada bir uçak şehri mi var?
Havalimanı.
Havalimanı. Ben hemen inip burayı gözetleyeceğim.
Karakterimin zıplamasını görebiliyorsunuz. Tabi haritaya bakarsanız buraya girmenin yolunu
Dayıcım arabaya bin, havalimanı girişini görürsün. Arabaya bin. Git arabaya koş.
gidiyor araba. Araba nereye gidiyorsun? Şaplığa vuracağım. <laughs>
Arabaya gitsene. Gülme.
Arabamız çarpmış. Ömer abi. Niye araba bozuldu? Falan diyorsun. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Ben size sormam. Siz sadece kendiniz yapın.
Allah Allah, bu uçak pistinin girişi nerede ya? Dön buradan, dön. Hı. Allah Allah. Devam et Ömer. Belki buluruz.
Oh, uçak. Uçak uçuyordu. Ben bu arabadan ineceğim ya.
Devam et, yürü bakalım.
Yürüye yürüye gideceğiz. Zıplayalım.
Arkadaşlar ikincisini beğendiyseniz beğenmeyi e, ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın sevgili dostlar.
Bu videomuzun devamını istiyorsanız üçüncü bölüm gelsin Ömer abi yazın. Ve yorumlarda Exo gelmesini de yazın.
Exokit mi, Meskokit yok. Arkadaşlar bu oyunun devamını çekmeye devam edeceğiz. Bizler burada oldukça.